Herkese merhabalar. Bu video serisinde temelden ileri seviyeye kadar Excel yolculuğumuz başlamış bulunmaktadır. Özellikle bu video serisini bitirdiğinizde Excel'de önemli bütün işlemleri yapabileceksiniz. Ben şu anda Excel'in son sürümünü kullanıyorum Aralık 2025 itibariyle. O yüzden daha eski sürümler kullanan varsa şu anda açılış ekranını görüyorsunuz. Açılış ekranını daha farklı bir şekilde görebilirsiniz. Ya da ileride Excel yeni bir sürüm geliştirdiğinde bu açılış ekranı değişebilir. Ancak temelde yapı itibariyle boş bir çalışma kitabının olduğu yeri her zaman göreceğiz ve aslında zaten bir boş çalışma kitabıyla ilgileniyoruz bugün. Şimdi bu ekranı açtıktan sonra boş çalışma kitabına çift tıklıyorum ve Excel'e hoş geldiniz. Excel'in ana görünümünde üst tarafta bir şerit var. Burada giriş, ekle, çiz, sayfa düzeni, formüller, veri, gözden geçir ve görünüm seçenekleri var. Mouse'unuzun sol klikiyle bu alanları gezebilirsiniz. Aynı şekilde Excel'in bu üst sekmelerine tıkladıkça bu alanın altında kendine has bazı seçenekler çıkıyor. Mesela ve bunların çok güzel bir mantığı var kendi içinde. Asla zor değil. Mesela giriş sekmesinde bu alan yazı tipi grubu olarak geçiyor. Yani yazı tipiyle ilgili herhangi bir şey yapmak istediğinizde bu alanda hepsini topluca görebiliyorsunuz. Aynı şekilde biçimlendirme ile alakalı bir işlem yapmak istediğinizde de şu alanı kullanabiliyorsunuz. Ve yine sıralama ve filtreleme yapmak istediğinizde ya da bir arama yapmak istediğinizde buradaki alanı kullanabiliyorsunuz. Diyelim ki Excel'deki şu gördüğünüz alanı daha büyük bir alan haline getirmek istiyorsunuz. Buraya çift tıkladığınızda az önce görmüş olduğunuz alan kaybolmuş oldu. Bazen kullanıcılar farkında olmadan bu alana çift tıklıyorlar ve bir anda paniğe kapılıyorlar. Burası nereye gitti diye. Paniğe asla gerek yok. Tekrar çift tıkladığınızda bu alan geri gelecektir. Eğer Mac kullanıcısıysanız tek tıkla tıklamanız yeterli.
Dosyanızı bitirdikten sonra kaydetmek için burada bazı seçenekler var. Aynı zamanda burası bizim hızlı erişim çubuğumuz ve bu özelleştirilebilir bir alan. Mesela dosyanızı kaydetmek istiyorsunuz. Eğer bu dosyayı zaten belli bir alanda kullanıyorsanız ve kaydettiyseniz buradaki alana tıklayıp, yani şuradaki seçeneğe tıklayıp kaydet diyebilirsiniz. Ya da Ctrl S seçeneğini tıklayabilirsiniz. İsterseniz dosyanızın konumunu değiştirmek ya da dosyanızın yapısını değiştirmek istiyorsanız da farklı kaydet seçeneğini kullanabilirsiniz. Mesela ben hızlı şeridin içine A'dan Z'ye sıralama seçeneği eklemiştim. Çok kullandığımız bir işlem olduğu için. İsterseniz bunu örnek bir dosya üzerinden inceleyelim. Elimde bu şekilde bir dosya var. Ve bu dosyada buradaki araç çubuğuna bazı özellikler eklemek istiyorum. Mesela bu alfabetik olarak sırala, yani A'dan Z'ye sırala seçeneğini eklediğim gibi bir de azalan sıralama yapmak istiyorum. Yani aslında Z'den A'ya sıralamak istiyorum. Bu seçeneği eklediğimde herhangi bir bu şerit alanındaki herhangi bir yere tıklayıp işlem yapmama gerek kalmadan doğrudan ilgili sütuna tıklayıp A'dan Z'ye sırala dediğimde bakın buradaki verileri A'dan Z'ye olacak şekilde sıraladı ve yanındaki sütunları da onunla aynı hale getirdi. Yine Z'den A'ya tıklamak istediğimde bu sefer alfabetik olarak en sondan başlayacak şekilde bu verileri sıralamama yardımcı oldu. Burada bir formül çubuğu var. Formül çubuğunda eğer bir formül yazdıysanız ya da hücrenin içinde herhangi bir hesaplama verisi varsa olduğu gibi burada yazılır. Buraya tıkladığımızda buradan da aynı şekilde yazım işlemleri yapabiliyoruz. Siliyoruz ve tekrardan yazabiliyoruz. Aynı şekilde bu aşağıda da bir durum alt çubuğumuz var. Durum alt çubuğumuzda da bazı çeşitli hesaplamaları yapabildiğini gözlemleyebiliriz. Mesela burada bir alan seçtiğinizde buradaki sayısal değerlerin ortalamasını getirir. Kaç tane veri seçtiğinizi gösterir ve bu sayıların toplamını burada verir. Siz de anlık olarak bunu görüntüleyebilirsiniz. Aynı zamanda İlerleyen videolarda da birçok kez kullanacağım için şimdiden söylemek istiyorum. İşlem yaparken hücreler benzersiz olduğu için bunlara çeşitli isimler veriyoruz. Aslında bunu kendi kafamıza göre vermiyoruz. Çünkü Excel'in bir hücre mantığı var. Nasıl oluyor? Mesela sütunlar. Sütunlar harflerden oluşur ve A'dan başlayıp birçok yere kadar gider. Yine aynı şekilde buradaki satırlarda birden başlar ve çok uzun bir satır elde edebileceğimiz şekilde uzar gider. Mesela bakalım. 1.048.576 tane satıra kadar gidebiliyor. Şimdi ben hücrede işlem yaparken D6 dediğimde D sütunundaki 6. satırdaki hücreden bahsediyor olacağım. O yüzden buradaki bilgi çok kıymetli. Videoyu bitirmeden evvel çok önemli bir bilgi daha vermek isterim. Az önce sizlere buradaki değerleri seçtiğinizde eğer bunlar sayısal ifade ise burada ortalama, say ve toplam gibi değerler elde edebileceğinizi söylemiştim. İsterseniz bu alanda sağ tık yaparak buraya en fazla ya da en az gibi değerleri getirebilirsiniz. Yani bu sayılar arasındaki en küçük değer 1,18 dolar ve en yüksek değer 84,22 dolar olarak burada görüntüleyebilirsiniz.